Sayın Milli Eğitim Bakanımız, duydum ki dünyanın hiçbir yerinde bu kadar büyük öğretmen kitlesi kamu tarafından fonlandırılmıyor demişsiniz. Sayın Bakan, meslektaşlarımı sürekli üzüyor ve kırıyorsunuz. Öğretmenler fonlanmıyor, yaptığı işin karşılığını çok az alıyor. Üstelik yoksulluk sınırının altında maaş alıyorlar. Göçmenlerle birlikte soruyorum. doksan milyondan fazla nüfusumuz var. yirmi milyon öğrencimiz var. Bu yirmi milyon çocuğumuz her sabah okula gitmesinler mi Sayın Bakan? Sayın Bakan, öğretmenlik mesleğini bu kadar göz ardı edemezsiniz. Eğitimde ne yapmak istiyorsanız önce öğretmenlerimize dikkat edin. Önce öğretmenlerimizin mutlu olması lazım. Eğitimde başarı istiyorsan Sayın Bakan, öğretmenlerimize saygı gösterin.